Yıldız Fısıltıları. Evrenin sessiz bir köşesinde buluttan yapılmış bir atölyede Elara yaşardı. Onun işi yıldızları parlatmaktı. Her gece, kadife bir bezle yıldızların tozunu alır, onların fısıltılarını, yani içlerinde sakladıkları anıları ve hayalleri dinlerdi. Bir gece, tanıdık mırıltıların arasından farklı bir ses duydu. Bu bir fısıltı değil, minicik, kaybolmuş bir hıçkırık gibiydi. Elara işini bıraktı ve dikkatle dinledi. Ses, ayın gümüşü bir ışınının arkasından geliyordu. Elara sesin kaynağını bulduğunda, bir ay ışınının arkasına saklanmış, titreyen küçücük bir yıldız gördü. Işığı o kadar solgundu ki neredeyse sönmek üzereydi. "Merhaba küçük," diye fısıldadı Elara nazikçe. Minik yıldız, adının Kıvılcım olduğunu söyledi. Takım yıldız ailesiyle saklambaç oynarken yolunu kaybetmişti. "Onlar gülen ayı takım yıldızı," diye fısıldadı gözyaşı gibi bir parıltıyla. "Şimdi beni bulamazlar." Elara'nın yüreği sızladı. "Endişelenme Kıvılcım," dedi. "Seni evine götüreceğim." Kıvılcım'ı nazikçe alıp, onu sıcak tutması için bir nebula parçasından yapılmış yumuşak bir kesenin içine koydu. Birlikte uyuyan gezegenlerin ve fısıldaşan kuyruklu yıldızların yanından geçerek kozmik bir yolculuğa çıktılar. Elara karşılaştığı her bilge yıldıza gülen ayı takım yıldızının yolunu sordu. Sonunda yaşlı bir gezegen onlara yolu gösterdi. "Samanyolu'nun ötesine, en parlak kahkahaların duyulduğu yere gidin," dedi. Kıvılcım, kesenin içinden umutla parladı. Ve sonra onu gördüler. Birbirine sokulmuş, neşeli bir ayı şeklinde parıldayan bir grup yıldız. Hepsi de endişeyle etrafa bakınıyor, kayıp bir ışığı arıyor gibiydiler. Elara keseyi açtı ve Kıvılcım neşeyle dışarı fırladı. Doğruca ailesinin yanına, ayının patisindeki boş bir yere yerleşti. Takım yıldız anında eskisinden çok daha parlak bir şekilde parlamaya başladı. Elara atölyesine dönerken uzaktan yeni bir fısıltı duydu. Bu bir anı ya da hayal değildi. Bu gülen ayı takım yıldızından gelen bir teşekkür fısıltısıydı. Elara gülümsedi. İşi sadece yıldızları parlatmak değil, aynı zamanda yollarını bulmalarına yardım etmekti.